Değil bu. Babaların da hakkını vermek gerekir. Hazreti Hüseyin diyor ki, babam İmam Ali ile beraber, Hazreti Ali Efendimizle beraber haçtaydık. Beraber hac yapıyorduk. Kabe'nin avlusunda, Kabe'nin örtüsüne yapışmış bir adam gördüm. Kabe'nin avlusuna yapışmış bir adam gördüm. Bu adam içten yalvarıyordu. Çok yalvarıyordu içten. Öyle garip bir yalvarışı vardı ki içime dokundu diyor İmam Hüseyin radıyallahu anhuma. Yanına gittim, adamla biraz sohbet ettim. Sonra babama dedim ki, baba dedim, yüzü çok temiz bir adam var burada. Güzel bir insan. Ama bir tarafı felç, inme inmiş bir tarafına. Çok içten dua ediyor, sana getirsem sen ona bir dua eder misin, bir şey söyler misin dedim babama. Babam İmam Ali dedi ki, getir oğlum onu, gel konuşalım, sohbet edelim. Getirdik delikanlıyı, hoş bir delikanlı, deli, yakışıklı, yüzü temiz ama bir tarafı felç olmuş. Bir tarafı tutmuyordu. Babam dedi ki, delikanlı senin bir derdin var. Kabe'de çok böyle içten, çok acı acı ağlıyorsun. Bir isteğin mi var? Bir arzun mu var? Hani bizim yapabileceğimiz bir şey var mı? Delikanlı dedi ki, efendim benim için bir şey yapamazsınız. Ne oldu diye sordu İmam Ali kerremallahu veche o delikanlıya, neyin var ki? Dedi ki, benim adım Menazil diye birisi işte. Adı bu. Adlar çok önemli değil herhalde. Benim adım falanca. Ben gece hayatı olan bir adamım. Gece hayatı olan bir adamdım. Doğrusu din konusunda, inanç konusunda, ibadet konusunda çok böyle tutkun değildim. Ama benim çok temiz, çok Allah'ı bilen, ihlaslı bir babam vardı. Babam ise benim gibi değildi. Tamam, tamamen zıt idi benden. Benden rahatsız olurdu. Özellikle benim gece hayatımdan, işretimden dolayı <clears throat> beni ikaz, ikaz ederdi. Derdi ki, evladım, <clears throat> evladım niye böyle bu yola gidiyorsun? <clears throat> Neden böyle bir yolun içerisindesin dedi ve rahatsız oldu benden. Bir Şaban ayı geldi. Ramazan'a yakın aylarda, aylardaydık. Recep, Şaban, Ramazan yani. Şaban ayı içerisinde ben yine o işret hayatıma devam ettim yine. Babam benden rahatsız oldu. Bir gün dedi ki, Allah'tan kork. Mübarek Ramazan ayı geliyor. Mübarek aylar, günler, yıllar, geceler geliyor ama sen değişmiyorsun. Sende hiç mi insaf yok? Bir Allah'a dön. Biz seni böyle yetiştirmedik evlat. Sana, sana iyi helal yemek yedirdik. Annen ve ben çalıştık, çabaladık, seni yedirdik. Aklı başında güzel bir adam oldun ama sen hiç Allah'ı bilmiyorsun.
Hiç Allah'ı bilmeyenler bir gün bir tokat yer ki hesap edemez nereden geldiğini. Evladım seni seviyoruz, yapma etme. Babama kızdım, dedim ki bana karışma. Babam karışmaya devam etti. Karıştı dediğim iyi laflar söylüyor bana. Yapma, etme, eyleme. Dua et, tövbe et, Allah'tan Allah'tan vazgeçme. Bir gün Allah seni çizerse daha düzeltemezsin diyor bana. Ama ben bir gün sinirlendim. Babama müthiş bir tokat indirdim. Babam tokatı yediğinde o tokatın gücüyle yere savruldu. Baba dövülür mü? Babayı dövenler de öldürenler de var. Çok az da olsa ama babası razı olmayan, babası kendinden razı olmayan insanlar bunun hesabını iyi yapmalılar. Ben bunu bugün anlatıyorum ki bu hesabı yanlış hesabı içinde olanlar sıyrılsınlar. Babanı ara, anneni ara. Ramazan ayındasın, özel günlerdesin, özel zamanlardasın. Bu Ramazan'ı güzel bereketlendir. Onun feyzinden, şerefinden istifade et. Bu zaman dilimi bir daha gelmeyebilir. Babanı bulamayabilirsin. Geriye dönüp baktığında tövbenin bütün kapıların kapandığını görebilirsin. Bunu yapma, etme, kurbanın olayım. Tövbe etmeyi bil. Ya Rabbi günah, günahkarım, pişmanım, keşke böyle yapmayaydım demeyi bil. Bir dünyalık menfaat için babana kızma. Babam malımı kardeşime verdi, versin. O mal da gidecek, sen de gideceksin günün birinde. Yapmasaydı keşke ama bundan dolayı babana şiddet uygulayamazsın. Babanı kıramazsın, sövemezsin, dövemezsin. Babam tokat vurdu, babam savruldu bir tarafa. Babam elini açtı. Allah seni dedi hak ettiğinle muhatap etsin. Babamın bu bedduasından hemen sonra, babamın bu bedduasından do, do, biraz sonra babam yanımdan ayrıldı. Çıkarken bana Allah seni felç eder, inme iner sana inşallah dedi ve gitti. Kabe'ye gitti. Kabe'de benim hakkımda beddua etmiş. Ve ben birdenbire bir sabah kalktığımda bu tarafımın tutmadığını gördüm. Babamın bedduası tuttu ey imam. Sonra babam döndü. Gittim, yalvardım, elini öptüm, ayağını öptüm. Babam beni affet dedim. Her ne kadar affet dedimse bir defa kalbi kırıldı. Kırılan cam yeniden, yeniden, yeniden olmaz. Gönül kırdın mı düzeltemezsin. Onun için bir gönül kırdınsa Kabe'yi yıkmış gibisin diyor. Bu söz Hazreti Peygamber'indir. Bakın ey ey değerli müminler, beni izleyen kardeşlerim, sevgili seyirciler. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın insan onurunu nasıl koruduğuna bakın. Kabe'nin önünde Hazreti Peygamber mübarek yüzünü Kabe'ye dayıyor, göğsünü Kabe'ye dayıyor bu şekilde. Kabe, Kabe ne kadar kutsalsın, şerefin büyük, izzetin büyük diyor. Kabe'yi övüyor Peygamber.
Ama Allah'a yemin ederim ki bir Müslümanın onuru senden daha düşük değildir. Bir Müslümanın onuru senden düşük değildir. Müslümana de Kabe'ye kem gözle bakar mısın? Haşa der. E bir Müslüman kardeşine kem gözle bakar mısın? Yani olabilir. Bir Müslümanın onurunu kurtarmaya çalışmazsın, Kabe'yi seversin ama. Kabe'ye uzanmış el gibidir. Kadına vurulan bir tokat, bir şiddet veya fark etmez erkek veya kadın, ama özellikle kadınlar daha çok mazlum olduğu için kadına vurulan bir, bir, bir tokat Kabe'ye indirilmiş olan bir el gibidir.